Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili teraziler, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım Ağustos ayı sizlere neler getirecek? Neyse hal o çıksın fal diyelim, niyetler ve dilekler gelsin. Bu arada yayınıma destek vermek isteyenler süper teşekkürler kısmına videonun altında bakabilirsiniz. Üye olarak da desteklerinizi sunabilirsiniz. Evet, dileklerinizi şöyle bir tutun. Güzel bir Ağustos ayı geçirmeniz temennisiyle diyelim. Böyle bir araç, araba, dört tekerlekli bir şey almayı düşünüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Bu yüzden araç ya da araba diyorum. Yani e, bir araba değişikliği mi yapmak istiyorsunuz? Bir araç mı almak istiyorsunuz? Bunun ile alakalı birinin onayını isteyeceksiniz. Ama şu an verilecek mi derseniz şu an böyle bir durum söz konusu dahi olamaz. Çünkü e, ne kadar parasal anlamda ferahlama olsa da ödenmesi gereken borçlar görünmekte. Dal doruğunu aşmış parasal anlamda mevzular burada görünüyor. Yeni bir yatırım yapmak isteyen ailenizden birisi var. Hani böyle bazı masrafları fuzuli, huzuli bulduğu için bu konuda da son derece haklı. Bu yüzden böyle de davranıyor olabilir. Hani şu an ne gerek var? Ya seni götürüyor mu götürüyor. Altında bir araban var mı? Var. Yenisini benden bekleme. Yenisini benden isteme diyecek bu kişi. Böyle bir dileğiniz varsa, niyetiniz varsa bu dilek beklemede olacak gibi görünüyor. Böyle e, bir düğüne, bir nişana katılma gibi durumunuz olacak ama ya siz gitmeyeceksiniz, hanenizden birileri gidecek ya da bilemiyorum. E, son anda bir karar değişikliği olup ya tam hiç gitmeme gibi durumda olabilir. Ama bekleneceksiniz. Ya bir nişan, düğün ile alakalı bir haberiniz olacak. Güzel bir ortam, güzel bir mevzu, güzel bir konu ile alakalı size gelecek olan bir aracı var, bir telefon haberiniz var. Ee, böyle size hedef alan kim? Böyle bir olay, bir konu olmuş sanki sizi hedef alan birisi görünüyor burada. Baş harfi Manisa'nın M'si olan böyle birisi tarafından da seviliyorsunuz. Sevilmediğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Bay ya da bayansanız karşı cinsiniz beyefendi gibi görünüyor. Esmer tenli, buğday benizli, kumral bir bey tarafından hakikaten çok değer görüyorsunuz. Bu kardeşiniz mi? Sizden büyük birisi. Çok da büyük değil ama ya aşırı da büyük değil. O yüzden babanız ya da atanız dedeniz diyemeyeceğim. Böyle bu kişiyle bir zıtlığınız olabilir. Hiç zıtlık yapmayın. Anlamsız ufak tefek sürtüşmelerden ne gerek var? Kaçınmanızda fayda var diyor fincanımız. Çünkü seviliyorsunuz bakın.
Evet, e, yalnızca bayağı bir koyu renkli bir bayanla bir, kav- bir kavganız, bir tartışmanız olacak ama siz tutuyorsunuz kendinizi. Çoğunlukla yumruğunuzu sıktığınızı görmekteyim. Hani ona bir laf söylemeyeyim, bir laf etmeyeyim diye. Bu kişinin isminde sanki böyle İ harfi de olabilir, I harfi de olabilir. Çok fazla kızıyorsunuz ya. Bekar birisi ama bu, evli falan değil. Bekar biri görünüyor. Çok havai olabilir. Bu yüzden de kızıyor olabilirsiniz. Hani bir oturuş, bir oturuklan gibi. Evet, farklı bir şehre, farklı bir yere çalışmaya gitmeyi düşünüyor olabilirsiniz ama şu an için bir engel var. Ya gitmenizi istemeyen bir sevdiğiniz ya da hanenizden biri de olabilir. Ya da oradan bir sıkıntı alacağınızı mı düşünüyor bilemiyorum. Uzak bir yere gitmek istiyorsunuz ama gitmenizi istemeyen, engel olmaya çalışan da birileri görünmekte. Ee, çok fazla problemleriniz görünüyor. Bu problemlerinizi bakın sanki bir ve beş rakamı çıkmış. on beşli bir vadede aşacak, üzerinizden atacak gibi görünüyorsunuz. Bakın burada, şurada bir, şurada da beş rakamını sizler de görüyorsunuzdur. on beş gün içerisinde ciddi anlamda sıkıntılarınızı, sorunlarınızı ve problemlerinizi kendinize dert ettiğiniz konuyla alakalı atacaksınız. Bir tane çocuğunuz var sanki aranızdan birinizin bu çocuk ile alakalı ne olacak, ne bitecek bir sıkıntınız var. Böyle de bir problemi kendinize dert ediyor olarak görünüyorsunuz. İkinciyi istiyor ama ya siz ya karşı taraf. Ya ikinci olmayacak gibi ya. Olmuyor da olabilir, olmayacak da olabilir. Olmuyor derken bir taraftan bir taraf istemeyeceği için olmayacak diyorum. Bir yazlık yüzünden bir takışma, bir tartışma yaşadığınız biri yok ise bu ay e, böyle bir konu yüzünden de bir aranız açılabilir. Böyle sahil kısmında, tam da denizin dibinde demiyorum ama böyle deniz olan, denize yakın bir yerden böyle bir yazlık ile alakalı bir konunuz olacak sizin ya. Ya size bir miras kalacak burası, püçürlü olacak.
Ya da ortak aldınız. Şu an teke düşürmeye çalışıyorsunuz. Olmuyor. Böyle birinin uzaklaşması gibi durum olacak. Önce evet deyip sonra hayır diyen birisi görünüyor size. Aşk hayatınız ile alakalı ilk önce umut verip ümitlendirip daha sonra da hayırı resti çeken kişiye karşı bileniyorsunuz. İyiden iyiye, iyiden iyiye bilendiğinizi burada görmekteyim. Çok kişiye faydanız dokunuyor teraziler. Herkesin yardımına koşuyor gibi görünüyorsunuz. Yani bazen diyorsunuz acaba ben kendime mi geç kalıyorum? Herkesin yardımına koşuyor gibi görünüyorsunuz. Sizi sinir krizine sokan biri var burada. Bu kim? Sizden yaşça büyük birisi. Sanki bunun isminde Yozgat'ın Y'si var gibi. Bayağı büyük sizden ya. Yani büyük. Siz daha belki de hani yirmili yaşlarda olabilirsiniz. Bu kişi sizden bayağı büyük görünüyor. Bu yüzden susuyorsunuz. Sabrınızı koruyorsunuz. Sükunet içerisindesiniz. Yani Allah'ım sabır, ya sabır ya selamet diyor gibisiniz. Zaten yeni yeni anlaşma yoluna girmişsiniz bu kişiyle siz ya. Bilemedim şimdi. Evet, sizde de bir pişmanlık olacak ya. Böyle birine uyduğunuz için, o kişiye uyup yanlış karar verdiğiniz için ya da yanlış yapılmaması gereken bir kişiye, birilerine uyduğunuzdan dolayı bir yanlışlık yaptığınız için de bir pişmanlığınız olabilir gibi görünüyor. Hanenizde bir kutlama yapacaksınız. Doğum günü ya da bilemiyorum. Ufak tefek hediyeleriniz gelecek teraziler. Birine bir sürpriz yapacaksınız ya. O kadar çok hoşuna gidecek ki herkesin sürpriz hoşuna gider ama bu sürprizin altında o kişi kalmayacak. Fazlasını yapacak size. Herkese de sürpriz yapmaya değmiyor. Etrafınızda o kadar çok konu dönmüş ki. Hele etrafınızdan bir tanesi herkese sürpriz üzerine sürpriz yapmış, değmiş mi, değmemiş. Şu an onu da örnek alıyor olabilirsiniz. Ya bu insanlara hiçbir şekilde yaranamazsın anam. Deveyi yani bir şey bir şey, insanda bir şey bir şey yapan yaranıyor diyor gibisiniz. Bir hastalık haberi, ufak bir kaza haberi bir yerden alabilir bazılarınız. Kendi dikkatsizliği yüzünden böyle birazcık yani olumsuz bir olay yaşayan birisine bir fayda sağlayacak gibi görünüyorsunuz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur.
Bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Anam, ekran ısındı, telefon ısındı. Terazi burçlarını Ağustos ayında neler bekliyor? Aa, kupa altılısı, mutluluk. Evet, bu ay gitmek istediğiniz yer var. Yolunuz var. Gidip gitmeme konusunda kararsız kalacağınız ya da ailenizin belki onaylamadığı ya da sevdiğinizin gitmenizi istemediği bir yer olarak fincanınızda da çıkmıştı. Ama kesin olarak gitmeyi düşündüğünüz bir yer olacak bu ay içerisinde. Böyle parasal anlamda feraha erecek misiniz? Evet, feraha ereceksiniz. Toprak grubundan bir kişiden size güzel bir haber de gelebilir. Oğlak, Boğa ya da Başak Burcu'ndan bir elçi de size doğru gelebilir. Parasal anlamda güzellikleri size sunmak için. Birinden size bir zeytin dalı uzanacak mı diyor iseniz size birinden bir zeytin dalı gelecek. Terazi burçları Ağustos ayı içerisinde küs olduğunuz, kırgın olduğunuz ya da size küs olan, size kırgın olan bir kişiyle artık aranızda yumuşamalar olabilir. Yani üç günlük dünya, dün, bugün, yarın meçhul dediğiniz durumlar içerisinde olacak gibisiniz. Ee, bol bol kucaklaşmalarınız, bol bol görüşmeleriniz, eski dostlar, eski arkadaşlar, çocukluk arkadaşlarınız ya da eski çalıştığınız yerden birileri. Kupa altılısı bize eskiyi temsil eder, ifade eder. Ya da şöyle bir olay. Mesela uzunca bir süredir görmediğiniz, görüşmediğiniz ama ve lakin velhasıl kelam sizi özleyen ya da sizin özlediğiniz birileri var ise bu kişi ya da kişilerle bir kucaklaşmanız olabilir. Bir telefon haberiniz olacak. Sevineceksiniz, mutlu olacaksınız. İnşallah evinizde bayram havası olacak. Terazi burçları bakın. Evinizde bayram havası olacak diyebilirim. Işığı yakayım şöyle. Telefonum kızdı. Kızdı bana arkadaşlar <laughs> telefonum. Şöyle de göstereyim. Kupa altılısı. Ee, inşallah küs ya da kırgın olduğunuz birisi var ise bundan hayırlı haberler, güzel haberler alacaksınız. Ve mutluluk sizlerle beraber olacak. Eğer ki bazılarınız için söylüyorum, aşk hayatınız ile alakalı bu karınız olabilir, kocanız olabilir, ex partner olabilir ama halen seviyorsunuz ya da halen seviliyorsunuzdur. Lakin e, arada bir buzul vardır, ego vardır, çatışma vardır. Bu çatışmalar son bulacak gibi görünüyor. Bir uzlaşmaya varacak mısınız? Varacaksınız.
Ee, büyük mutluluk olacak. Sanki böyle diyorum ya, evinizde aranızdan birinizin bayram havası yaşanacak desem daha doğru olur. Evlilik ile alakalı problemleriniz var ise bunlar ortadan kalkacak. Ee, ya böyle kalbi boş olanlar, teraziler, Ağustos ayında evlilik yolunda ilerleyeceğiniz, bir o kadar da mutlu olacağınız ve mutlu edeceğiniz bir kişiyle tanışmanız olacak gibi görünüyor. Benim böyle bir ilişkim var ama bir türlü bu evlilik teklifini alamadım diyenler kolektif bir açılımdır. yediden ahir ömre kadar herkes uyanları alabilir, uymayanlar evrene iade diyoruz. Bu kişiden inşallah size beklediğiniz o teklif gelecek diyebilirim. Evet terazi burçları, umarım hakkınızda hayırlısı olur. Güzel bir Ağustos ayı sizlerle beraber olması temennisiyle. Kanalıma abone olmak isteyen herkes abone olabilir. Beğeni ve yorum yaparsanız da bana destek vermiş olursunuz. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.